Hepiniz hoş geldiniz. Akıllı Ev Yapımı serisinin birinci bölümüne karşınızdayım. Bugün masa lambalarımı akıllı hale getireceğiz. Üstelik bunları Jarvis'e bağlayacağız. Eğlenceli bir video olacak. Hadi bakalım videoya geçelim. Yapacağımız şeyden temel olarak bir bahsedeyim. Bilgisayarı yani Jarvis'i ana makine olarak kullanacağız. Genellikle akıllı evlerde Raspberry Pi sistemleri kurulur. Asistan oradan kontrol edilir. Yani sesli asistan yapacaksanız. Şu an elimde Raspberry Pi yok. O yüzden ben de asistanı bilgisayardan kontrol edeceğim. Yani ana makineyi bilgisayar yapacağız. Bu arada Google'ın sesli asistanı var, kullananlar var. Alexa'yı kullananlar var. Böyle sesli asistanlar mevcut akıllı evler için ama benim de şu an <laughs> mevcut yok. O yüzden ana makine olarak bilgisayarı kullanacağım ve Jarvis'i oradan çalıştıracağım. Ve tripodun lambasını, masa lambasını ve masamın arkasındaki LED'i sesimle kontrol edeceğim ve bunların bağlantılarını gerçekleştireceğiz. Bunu Jarvis'e bağlayacağız. Hadi bakalım başlayalım.
Evet, burada ilk olarak masa lambamıza röleyi takıyoruz ve ardından röleyi Arduino'ya bağlayıp test ediyoruz. İkinci olarak ise tripod var. Tripod'da NeoPixel ledler kullanıldığı için ben bunu 5 voltta besleyebileceğimi düşündüm. Arduino'nun dijital çıkış pinleri de 5 volt olduğu için direkt Arduino'ya bağlamayı planladım. Ardından son olarak ise masamın arkasındaki ledleri direkt Arduino'ya bağlamak kaldı. Onu da yaptım ve yazılımını yazdım.
Evet, ilk saniyelerini bölüyorum. Böyle projeler için maddi açıdan ve mental açıdan gerçekten yorucu oluyor bu proje süreçleri. Uzun sürüyor, malzeme gerekiyor. Daha çok böyle videoları yapabilmem için destek olmak. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi videoya devam edelim.
Jarvis, can you turn on the lights?
Yes, sure, sir.
Turn off the lights.
Okay, sir.
Turn on the video lamp.
Okay, sir.
Can you turn on the video lamps?
Yes, sure, sir.
Turn off the lights.
Okay, sir.
Evet, bu videoluk bu kadardı. Daha çok böyle video istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Akıllı ev yapımı serisinin diğer videolarını da çok yakın zamanda çekmeyi planlıyorum. Şimdilik hoşça kalın, kendinize bakın, görüşürüz. Bye bye. Jarvis,
Yes, sir.
turn on sleep mode. Bunu yaptım mı? Ne? Kapa kapı.